Aa, baloncuk buldum. Hem pijamaskeliler hem de hem de mavi, yeşil ve kırmızı. Ama kırmızı yani pijamaskelilerde şey ya kız. Ben anne hangisini alayım? Bu mu bu mu? Yeşil mi? Tamam. Abi, abim hangisini alayım? Kırmızı mı yoksa mavi mi? Mavi. Yes sir. Şimdi bunları al, alıp kasaya şöyle bir, bir bakayım ne kadar gidecek baloncuğu. Ne? Gitmedi. Gitmiyor. Buraya açayım. Dur. Şöyle. Olmuyor ya. Aa, şöyle son kez bir deneyeyim. Sonunda birazcık da olsa geldi. Baloncuklarımı aldım. Şimdi abur cubur alma zamanı. Şimdi şöyle bakayım. Şundan şöyle iki tane. Şöyle iki tane şundan alayım. Şöyle. Hemen uf. Çilekli go çilekli gofret en sevdiğim. Bundan da şöyle bir tane kremasını alayım. Ee, oha dokuz kat. Hindistan cevizi en sevdiğim. Şöyle. Sprite soda. Şöyle altılı. Ve işim bitti. Kasaya geçtik. Şu biskolata. Bir sürü var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Üç tane. Şöyle. Şöyle. Etifor. Hem de üstünde mavi şeyler var. Ya hayır anne alacağım ya. Hayır. Anne hayır ya. Şöyle. Şöyle bir tane şöyle çok. Hayır hayır alacağım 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 bana ne? Alacağım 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 bana ne alacağım. Alacağım alacağım bana ne? Hayır. Hiçbir şey beni durduramaz. Oreo. Hayır anne karışma. Şimdi noodle hem de köri soslu. Köri soslu noodle. Hiç kimse beni durduramaz. Kasaya gidiyorum. Kasaya gidiyorum. Anne hayır hepsini alacağım anne.
Kolay gelsin Metin Ali.
Eyvallah.
Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun?
Karışım.
Bebeğim ne karışım yapıyorsun?
Şey, şey karışım, içecek karışımı.
Ha? Meybuz mu yapıyorsun?
Ona benzer dondurma.
Ya Metin Ali fazla karıştırma bence birbirlerine. Tek tek koy, ayrı ayrı koy. Sonra Yunus Emre yeme içmez.
E içmesin.
Nasıl içmesin? Abin de içecek.
Tamam.
Ben de karıştırayım mı?
Tamam. Yok dur dur o şey.
Koymayayım mı milk şeyi, bu ne? Linkten koymayayım içine.
Yok yok. Şu sütü al.
Ha, şimdi ne koyacaksın içine? Sade süt mü?
Ha. Dur şuna süt koyayım.
Doldur doldur. Göremiyorum ki ben içini.
Ha, ilk önce şunları bir koyayım şey olsun.
Koy bakalım.
Bismillah şöyle şöyle.
Boş kaldı bir tanesi anneciğim.
Tamam onu dolduracağım.
Ne koyacaksın? Hangisini koyacaksın?
Üçü karışımı.
Üçünü mü karıştıracaksın?
Evet.
Vallahi zehirlenirsin, ben sana söyleyeyim. Şimdi bu ne?
Bu fuisti şu ilk şu üçü karışım olacak.
Soğuk çay.
Şu üçü üçlü karışım, bu sade.
O, bence o üçünü sadece sen ye. Abiye falan verme.
Ha.
Tamam mı?
Aa.
Ay, üstünde de içiyor. O, o, o direkt artık senin oldu. O senin malın.
Aa.
Tamam mı?
Fuisti tabii ki.
Abiye de söyleyeceğim, haberin olsun.
Söyle.
Doldur doldur doldur. Hadi bakalım. Haydi Metin Ali. Fusti neydi o, link miydi? Evet, link koyduk. Soğuk çay, süt. Umarım midem bozulmaz. Metin Ali.
İçmezsen bozulmaz.
Sen onu da koyuyorsun da. Kapat kapat. Oğlum yeter, taşıyacak zaten. Doldu doldu, koyma. Bu kadar yeter anneciğim. Heh. Şeyde kapakları nerede?
Burada.
Bu ne zamana kadar olur Metin Ali?
E, Fener maçına kadar olur.
Akşama Fenerbahçe maçı mı var?
Ha, sekizde.
Kaç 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 yenileceksin? Bir bak bakayım buraya.
Başakşehir'i üç iki, üç bir kazanacağız.
Ha, hadi bakalım. Arkadaşlar önceden skoru alıyoruz.
üç bir kazanacağız.
Üç.
Ya da iki iki beraber biter.
Metin Ali emin misin?
O dolaba mı koy, bu dolaba mı koy, bu dolaba mı?
Şu öbür dolaba koyalım da. Al onu. Şöyle ben vereyim sana. Yardım edeyim oğluma. Şöyle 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 Metin'e.
Nereye?
Boş bir yer bul da içine koyalım. Oraya değil, oraya yukarıya koy. Orası oraya orası olmaz.
Ha dur şunu koyayım.
Hı hı. Al al direkt direkt koy şöyle.
Dur.
Hadi bakalım. Hah. Halen içiyorsun. İçme, pis oldu bak.
Tamam.
Senin dışında belki abi de yemek ister.
Ve sen
Ya senin ya senin emdiğini abi isterse ne yapacaksın? Ha?
veririm.
Verirsin. Sence abi içer mi o öyle bir şeyi?
Hı. Söylemezsek içer.
Ben söyleyeceğim ki. Ben söyleyeceğim.
Öyle.
Kaldırma hadi. Kaldır hadi. Dolaba koy geri onları.